Ve arabamıza bakalım değerli izleyiciler. Cumhuriyet tarihinde 1940'lı 50'li yıllardan sonra Avrupa'da, Amerika'da arabaları gördük. Hatta birçok modelini gördük. Geçmişte bizim deneyimlerimiz oldu ama başarılamadı değerli izleyiciler. Şimdi inşallah otomobil işini Türkiye bitirmiş olacak. Bu gurur bizim diyelim değerli izleyiciler. İftihar et. Yerli otomobil TOGG 29 Ekim 2022 29 Ekim'de yani cumartesi günü seri üretime geçecek ve fabrikadan ilk olarak tamamen elektrikli C segment SUV olan TOGG üretilecek değerli izleyiciler. Her model hemen hepsi çıkmayacak ama seri üretime 29 Ekim'de çıkılıyor. Rakip elektrikli otomobillere göre daha ucuz olacak. Benzinli ve dizel araçlarla rekabet edebilecek fiyatlara satılacak ve düşük ÖTV diliminde olacak. Yani ÖTV oranı %10'da olacak bu arabanın. SUV araç iki versiyona sahip olacak, onu da söyleyelim. TOGG SUV 200 beygir güçte 300 kilometre menzilli ve TOGG SUV 400 beygir güç, o da 500 kilometre menzilli. 20 beygirlik versiyonu 7.6 saniyede, 400 beygirlik versiyonu 4.8 saniyede sıfırdan 100'e ulaşacak. Bataryası %80 doluluğa hızlı şarj ile 25 dakikada ulaşabilecek değerli izleyiciler. 2023 yılının ilk çeyreğinde yollara çıkacak. Mart ayında bekliyoruz ve belli onaylardan geçerse veya güncelleme gerekmezse araçları satılmaya başlanacak. Satış anlamında da yine 2023'ün Mart ayı hedefleniyor ve 17-18 bin araç üretilerek piyasaya sürülecek ilk olarak 17-18 bin araç değerli izleyiciler ve otomotiv endüstrisinde çağ atlatacak bir proje olarak görülüyor. Eğer tutarsa dünyaya ihracatını düşünün bu arabanın. Türkiye hani o cari açıklardaki mesele enerjiyle beraber otomotiv ithalatı, inşallah o otomotiv ithalatı da bir miktar düşecek.